Alacağım size.
Yeşil Vadi ve Obaköy projelerini birbirine bağlayan bisiklet yolunun ilk etabını bugün faaliyete açmış bulunacağız. Burada bisiklet severler doğayla iç içe, Türkiye'nin her yerinden gelerek Kızılırmak'a eşlik eden bu doğa harikası alanda spor yapabilecekler, olta balıkçılığı yapabilecekler ve ailece vakit geçirebilecekler. Ben hem Cumhuriyet Bayramımızı tebrik ediyorum hem de bisiklet yolunun Kırıkkale'mize ve Türkiye'ye hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Hadi bir daha çek.